Borsalar var. Amerika borsası var, yerli borsa ama gömülmem oraya. Bakın size çok net, hiçbir yerde söylenmeyen bir tarihçe söyleyeyim. Piyasalarda şöyle eğriyle yapacağım. Önce borsalar böyle gider. Şu an en tepelerdeyiz. Hala çıkıyor Amerikan borsaları. Sonra vink diye aşağı dönmeye başlar. Baş aşağı gider. Gerçek piyasa, reel piyasa aynı anda borsalar çöktüğü gün çökmez. Ondan şöyle bir üç beş ay sonra çökmeye başlar borsa hızında. Borsa göstergedir. Borsalar çökmeye başladığı gün, şu anda borsalar çökmüyor. Yani rahat olun, ölçme zaman şey yapıyoruz ya. Ne olacak? Yavaş yavaş düşmeye başlayacak. Çökmeden önce ve bir gecede çökmeyecek. Yavaş yavaş düşmeye başlayacak. O dönemde mesela daha önce iki bin sekizden örnek vereyim. Yüzde sekiz buçuk Amerikan doları cinsinden borsalar toplam düşüş yapmış. Sekiz buçuk az diyeceksiniz. Endeks olarak çok yüksek. Amerika için bir yıllık getirisini kaybetmesi demek yüzde sekiz düşmesi. Aynı dönemde altın yüzde on beş artıyor dolar cinsi. Peki sonra ne oluyor? Altın artıyor, borsalar düşüyor. Sonra altınla birlikte hep beraber resesyon, gümbürtü, çömür gümbür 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 hepsi dibe gidiyor. Yani, yani altın size ilk başta fırsat veriyor. Sonsuza kadar fırsat veremez. Öyle büyük bir resesyon geldiği zaman altın fiyatları da çok arttıktan sonra diyelim üç bin dolar oldu, üç bin beş yüz dolar oldu. Onlar da düşmeye başlayacak yeniden. Borsalarla birlikte dibe. Çünkü alım gücü yok. Millet sef-, sefalet, açlık, artık e, faiz de alamıyorlar. Borsalarda para da yok. O zaman nereye geçiyorlar? Yani eski klasik zaten oraya ça-, gel gel de yapıyorlar. Devlet tahvilleri garantili yüzde beş dört veriyor. Çökecek paranız.